Ülkemizin doğal kaynaklarından yararlanmak için illa tarıma ihtiyacımız vardır. Tarım insanoğlu vazgeçilmezidir. Yani üretmezsek o zaman yaşayamayız. Yani bunlardan şimdi yani tarım hem yememiz için, içmemiz için, yani sanayi ürünüdür yani. Bunları yapmamız gerekiyor. Yani her türlü buğday, mısır, domates, biber, atıyorum akıl meyve, sebze, her türlü bizim ihtiyacımız insanoğlunun artı yaşama kaynağıdır yani. Artı bir noktada sanayinin de ham maddesi.
Peki gelirinizi tarımla mı geçiriyorsunuz?
Evet, tarım. Tarım. Yani biz bir Malatya olarak kayısı, buğday, ayrıca benim bademim var, badem. Yani bunları yapıyoruz. Yani bölgemizin geçim kaynağı bunlar. %80 kayısı üzerine.
Ham madde olarak da satıyorsunuz, işleyip de satıyorsunuz.
İşletme bize aittir, o kayısı işletmelerine aittir. Bizim yaptığımız, biz ham madde olarak yaparız. İşletmeyi de diğer fabrikalar yapar. Biz değil.
Peki burada tarım olarak mesela neler var? Bizlere sayabilir misiniz?
Bizim evimizde böğürtlen var. Ayrıca roka var, tere var, maydanoz var, salatalık var.
Bu çevrenin gelirini yani bu çevrenin ihtiyaçlarını sağlayabiliyor mu?
Yok, bunlar şey olarak, yani amatör olarak bunlar, yani burada yeme içme ama kayısı
Dış ülkelere de ticaretini yapıyorsunuz ama bu sadece burada konu komşunun ve sizin yararlandığınız bir alan.
bulunduğumuz. Evet, bulunduğumuz. Evet, yani yememiz, içmemiz gündelik. Yani bunlarda bir yani ticari bir amacımız yoktur.
Hı hı.
Öyle diyelim.
Misiniz?
Burada sebzemiz vardır.
Bunlar salatalık mı oluyor?
Bunlar domates, biber, ayrıca patlıcan.
Hı hı.
Biberlerinden tut.
Onlar da biberleriniz.
Evet, biberlerimiz.
Bunları çekebilirsin, biberler. Hem buradaki giderler karşılanıyor hem komşular bu tarım ürünlerinden faydalanabiliyor.
Evet, bunlar patlıcanlarımız. Ayrıca traktörümüz.
Evet.
Ayrıca ilaç makinelerimiz.
Evet, gelebilirsin bu tarafa doğru.
Ayrıca ilaç makinelerimiz var. Kayısıları ilaçlamak için, bademleri ilaçlamak için.
Yıllık gelirlerini tarım üzerinden kazandıkları için insanlar tüm malzemeleri aslında çoğunun evinde var veya birinin evinde oluyor. Tüm herkes ortaklaşa yararlanarak bunu kullanabiliyor. Bir hafta örnek imece usulü dedi.
İmece. İmece usulü, yani akrabalarına ya da kardeş arasında ya da komşu arasında imece usulü ticari amaçlı yapan insanlarımız da var. Ama bizim genelde eş, dost, akrabaları imece usulü oluyor.
Hı hı.
Ya da genelde sorun oluyor. Olmayan yani bir alet, yani kültivatör, ramuk, pulluk, yani Birinin varsa diğeri de ona ikram ediyor, veriyor.
Hı hı.
Yani şey yok. Onda ticari amaç yoktur.
Sadece kayısıyla normal kayısı olarak mı yararlanıyoruz yoksa bir sanayi koşulunu ham madde oluşturuyor mu kayısı?
Kadın. Kayısının zaten dünyada %85 oranında sürekli ihracat yapıyoruz ya. Bunlar kozmetik sanayinde en çok kullanıyor. Makyaj malzemelerinde şundan bundan en çok kayısı kullanıyor. Zaten atıyorum gün kuru kayısımız, bunun lokumu yapılıyor, bunun pekmezi yapılıyor, bunun döneri yapılıyor. Ayrıca kebabını yapıyorlar Malatya'da. Yani gün kuru kayısının yani yemek daha çok güzel. Öbür diğer sarı kayısı ticaret amaçlı kullanılır yani.
Hı hı. Hem ham madde olarak satılıyor, diğer sanayi kollarına da katkı sağlıyor tarım ürünleri. Buradaki tarım ürünleri işte patlıcanı gördük, biberleri gördük, domatesi gördük. Birçok alanda aslında beyefendi iş yapıyor. Ticareti böyle sağlıyor, ekonomik faaliyetlerini böyle gerçekleştiriyor.